Bıçağı MC'den bıçağı olan var mı?
Bak. Anthony haksız mıyım?
Söz geri teslim edeceğim.
Öldün gittin Heaven'a, Tanrı bakacak diyecek ki neler neler yaptın.
Söz cebime indirmeyeceğim.
Gelme.
Diyecek ki hadi şunu yaptın tamam.
Bu ne oğlum?
Vücuduna bakacak şişmansın.
Oh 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 maşallah.
Yürü lan cehenneme diyecek.
Oo baba bunlar kalabalık ya.
Kalabalık kalabalık. Aynı biz tam bizlik.
Kanka buraya bir 9F'le amına koyayım.
Oğlum tamam bir rahat dur amına koyayım.
Demir'i tutsanıza be.
Ne bu enerji?
Tam bizlik ya.
Herkes bu kadar enerji.
Demir'in koluna ayırsın biri Demir'in.
Diego tutuyor ya demine.
Demir'in koluna ayır.
Oo.
Selamlar.
Hoş geldiniz, selamlar.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, iş güç uğraşıyor, siz nasılsınız?
Şu Skyler'ın yürüyüşü katalım.
Aynı bizde. İş güç uğraşma.
İlk önce siz ne konuşmak istiyorsanız onu konuşalım, ondan sonra biz gelelim. Bizimkisi biraz daha çünkü önceden konuştuğumuz mevzu ama tekrardan üzerinden geçmemiz gereken mevzu.
Tabii.
<clears throat>
Direkt konuya giriyorum o zaman.
Hı hı.
Ya şimdi baştan şunu söyleyeyim. Bizim herhangi bir mahalleyi efendim bağıralım o zaman.
Şey, bağırıyoruz değil mi? Bağıralım.
Bir zahmet David'ciğim.
Evet, bizim herhangi bir mahalleyi koruyup oranın insanlarını rahat ettirme gibi bir çabamız yok. Ama bazı durumlar yeri geldiğinde bizim ticaretimizi etkiliyor, bizi zor duruma sokuyor. Bu da Mirror Park'taki illegal aktivitelerin artık artmasıyla alakalı. Şöyle, Mirror Park içerisindeki yapılan illegal aktivitelerin fazlalaşması artık departmanın daha fazla önlem almasını, haliyle bizler de orada yaşarken gözlerin durmadan bizim üstümüzde olmasına sebep oluyor. En basit örneği kulüp evimizin yanındaki kasinonun otoparkına bir güvenlik kamerası yerleştirmesi departmanın. Artık rahatsız olmaya başladık. Bu yüzden sizlerle bir anlaşma yapmak istiyoruz. Bu da en azından Mirror Park içerisinde herhangi bir aktivitede, illegal aktivitede bulunurken bize haber verirseniz biz de aynı anda herhangi bir aktivitede bulunmayız. O zaman ne bizler yüzünden sizler ne de sizler yüzünden biz herhangi bir sıkıntıya gireriz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Evet, şimdi araç konusuna geçelim.
Evet, anladım demek istediğinizi.
Mahallesel diye yorumladım.
Ama ya şöyle bir şey var. Şimdi Southside'daki bizim varlığımızdan ötürü insanlar bizim istemediğimiz illegal yapmaktan çekiniyorlar. Bunun siz de farkındasınız. O noktada Mirror Park'ta çekinmeyeceklerdir. En azından tek başına illegal yapan insanlar olsun veya farklı insanlar olsun. Beni engellesen de başka insanları çok engelleyebileceğini düşünmüyorum şahsen.
Olayı engellemek değil. Olay tamamen şöyle. Mesela örnek veriyorum. Bizlerden herhangi biri bir eve girdiğinde olası bir ihbar durumunda sizler gereksiz yere yakalanmayın veya sizlerin girdiği evde olası bir ihbar durumunda biz başka bir şey yaparken biz yakalanmayalım.
Ne diyeyim ki amına? Haklılar yani baktığı zaman.
Benim amacım engellemek değil. Herkes marketini soysun, yapan yapsın. En azından birbirimize haber verelim. Aynı anda <clears throat> bir şeyler yapmayalım. Birbirimizin işine köstek olmayalım.
Anladım. Yani bu konuda özen göstermeye çalışırız. Ama hani biliyorsunuz az çok durumları. Çok büyük bir problem olacağını zannetmiyorum.
Ya şöyle söyleyeyim. Şu açıdan sizin için de daha iyi olur. Örnek veriyorum, Mirror Park'taki marketi soyarken
Tamam.
bizlerden biri orada bir araba çalsa veya başka bir şey yapıyor olsa gereksiz polisin dikkatini çekmiş olur.
Sıkıntı yok, bizlik bir şey yok.
Ya bu da iki taraflı da sıkıntıya girer. Ya en azından birbirimize haber verirsek iyi, tamam, mesela derim ki ben CJ o sırada market soyuyor. Çok bir şey yapmayalım, adamların işinde de köstek olmayalım, rahat gitsin işleri. Yani bu açıdan ikimize de faydası dokunur diye düşünüyorum bu mevzunun.
Okey ya zaten kendi açımızdan söyleyeyim. Mirror Park'ta çok fazla illegal aktivitemiz bulunmuyor. Çok fazla işimiz de düşmüyor o tarafta. Daha çok şehrin diğer taraflarında Vinewood olsun, işte La Puerta olsun, sahil taraflar olsun. O taraflarda eğer sizi sıkıntıya sokacak illegal dönüyorsa bizim tarafımızdan o tarz dönüyor. Mirror Park'ta eğer market soyacak olursak veya farklı bir şey olursa hani o anki duruma bağlı olarak haber verilir verilmez emin değilim ama daha fazla özen gösteririz. Dikkat ederiz bu konudaki rahatsızlığınıza. Problem yok. Yani bizim için aynı hassasiyeti siz de gösteriyorsunuz. Biz de aynı hassasiyeti gösteriyoruz. Fakat şimdi Mirror Park dediğiniz nokta bazı insanların yaşayabileceği, evlerine alacağı, hani güvenli hissettikleri bir alan. Bu bizim yarın öbür gün herhangi bir düşmanımız, rakibimiz olursa da orada yapacağım herhangi bir saldırıdan çekinmem. Şahsen o taraflarda. Sizin için söylemiyorum. Farklı ekipler için, farklı insanlar için söylüyorum. Yani bu konuda ha, onu baştan belirtmiş olayım.
Tamam, zaten bunda herhangi bir problem yok.
Onun dışında dikkat ederiz. Problem yok.
Tamam o zaman. Senin konuna gelelim.
Evet, benim konuma gelelim. Senle bir anlaşma yapmıştık. Daha doğrusu anlaşma yapmadık, bir ticaret yapmıştık. Ben otuma el sürülmesini hiçbir şekilde istemiyordum. Hala aynı şey geçerli. Şimdi çok uzak değil, yakın bir zamanda yavaş yavaş şehre kimyasal inmeye başlayacak. Ottaki varlığımdan dolayı kimyasal benim elime gelecek ve ben bu kimyasal üretmeyi planlamıyorum. Ben bu kimyasal konusunda yapmak isteyen size dahil 6 ekip ya da kaç ekip varsa bilmiyorum. Herkesle konuşuyorum tek tek. Aracı olacağım. Herkese aynı fırsatı sunacağım. Aynı şeyleri sunacağım. Aynı şeyi değerlendireceğim yani aynı noktada değerlendireceğim. Bu noktada sizin ne yapmak istediğinizi tekrar öğrenmem gerekiyor.
Bizim bir ticaretimiz var ve bu ticareti bozma gibi bir niyetimiz yok.
Hı hı.
Olası bir durumda aynı zamanda olduğu gibi ticaretimiz aynı şekilde devam eder. Bizler de bu ticarette var olduğumuz için zaten sizler kadar olmasa da kimyasal olayına yakınız.
Anladım. Bu yüzden zaten özellikle görüşmek istedim.
Bir anlaşmamız var ve emin olun bu konuda bozma gibi bir niyetimiz yok.
Problem yok. Bizim de anlaşmayı bozup kimyasala girme gibi bir niyetimiz yok. Bu konuda zaten ne kadar dürüst olduğumuzu az çok anlayabiliyorsunuzdur. Herhangi bir şekilde otun dışına ya da otun türevleri dışına çıkmayı planlamıyorum. Benim tarzım değil. Aramızdaki insanların da istediği bir şey değil. O yüzden bu konuda yapmak isteyen, üretmek isteyen ekiplere aynı fırsatı sunacağım. Çünkü adamların dediği gibi hani sizle de görüşmüşlerdir. Bunun yolu tek bir piyasayı elde tutmaktan geçiyor. Ot piyasası. Ot piyasası da bende olduğu için aracı olmak durumundayım. Yani çok da isteyerek yaptığım bir şey değil. Ya da bir şeylere kendimi yüceltmek için yaptığım bir şey de değil belki, bilmiyorum. O noktada herkese aynı şeyi sunacağımı söyleyeyim baştan. Sıkıntı yok.
Tamamdır o zaman.
Tamam, başka bir mevzu yok bizim açımızdan.
Bu kimyasal konusunda da kimyasalın bin bir türlü çeşidi var. Bilmiyoruz açıkçası bundan sonraki olay ne.
Hı
Ama bizim kafamızda spesifik bir tanesi var. Bugüne kadar konuştuğum kişiler arasında bunu talep eden kimse olmadı. Ama duyduğum kadarıyla da belli başlı kimyasalı da talep eden birçok kişi var.
hı.
Bakalım ortalık biraz karışacak gibi görünüyor ya.
Ortalık biraz karışacak gibi görünüyor. Aynen öyle.
Sorsana bir neymiş, hangi kimyasalmış, met mi kok mu ne amına koyayım.
Yani peki hangi kimyasalla ilgileniyorsunuz tam olarak? Hani belki önceden bilgim olursa daha fazla yardımcı olabilirim en azından bana verilen fırsat dahilinde.
Şunu söyleyeyim en azından. Tabii gelecek mi, piyasası sürülecek mi? Çok emin olmamakla beraber. Buz büyüsü bir şey diyorlarmış. Tam o değil.
Hı hı, biliyorum.
Aha.
Öncelikle.
Gübler.
Evet ya biliyorum o maddeyi ama yani gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Eğer ondan maddesi gelirse dediğim gibi tekrardan görüşürüz. Çünkü bize sağlanır muhtemelen.
Onda herhangi bir gözümüz yok. Buz büyüsü denen
Ha, anladım.
o şeyi istemiyoruz yani.
Daha çok böyle metamfetamin tarzı bir şey mi istiyorsunuz?
Yok kokain
Ha.
Okey.
diyebiliriz. Biraz daha insanları eğlendirecek ama öldürmeyecek şeyler.
Buz büyüsü bilgisini kimden aldığınızı az çok tahmin ediyorum bu arada.
Kanka zaten buz büyüsü metamfetamin.
Yanılacağımı da düşünmüyorum. Ama ben çok fazla çeşitinde direkt olarak sürüleceğini düşünmüyorum şahsen. Onu da kendi adıma söyleyeyim şahsi olarak. Ama dediğim gibi tekrardan bu kimyasal maddeler sürülmeye başladığı zaman piyasaya bizim tarafımızdan aracı olacağımız zaman tekrardan bir görüşme yaparız. Problem yok. Buz büyüsü olur, met olur, kokain olur fark etmez.
Tabii tabii.
Hepsi için bilgilendirme yaparız.
Peki sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Bu son zamanlardaki sessizliği ben açıkçası fırtınadan önceki sessizlik diye adlandırıyorum. Çünkü fazla sessiz ve fazla gergin bir ortam var. Hani ufak bir kıvılcım bekliyordu gibi.
Evet.
Düşüncelerin ne bu konuda?
Şahsen ben insanların benim ticaretime karıştığını düşünüyorum bu noktada. O yüzden fırtına öncesi sessizlik. Yani şu an oturmuş bir düzen var. İşte Baryo'nun yaptığı bir dövüş var. Çatan'ın yaptığı bir kumar var. Benim yaptığım bir ot var ve benim yaptığım son görüşmeler dahilinde insanların yavaş yavaş benim ticaretime bulaşacağını düşünüyorum. Böyle varsayıyorum. O yüzden bu fırtına öncesi sessizliği buna bağlıyorum. Yani problem yok. Sıkıntı yok, hallolur.
Hazırız gibi.
Hallolur.
Yani
Umarım. Umarım her şey aklınızdaki planınızdaki gibi hallolur. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Olası bir durumda herhangi birinin sizin ticaretinize bulaşması demek, sizin ticaretinizi baltalaması demek, aynı zamanda bir yerde bana da dokunur. Benim de ticaretimi baltalar. Bu gibi durumda olabildiğince yardıma hazırız.
güzel. Böyle bir ticaret konusundaki birlikteliğimiz konusunda eğer yardımlık bir nokta olursa tekrardan görüşelim. Problem yok.
Oo.
Tabii yani işin sonunda senin bana pasladığın bir
Oo.
Güzel, çok iyi.
işle ben para kazanıyorum. Tabii ki de ben de bu gelir kaynağımı kaybetmek istemem.
Aynen öyle. Win win.
Kesinlikle öyle.
Tamamdır ya. Aynı şekilde. Tamamdır. O zaman geliriz.
Partiniz bugün değil miydi sizin?
Bugün ertelenmek zorunda kaldı bazı olaylardan dolayı.
Ertelendi ya.
Tamamdır, tamamdır. O zaman kendinize iyi bakın.
Aynı şekilde.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ben iyi konuştuğumu düşünüyorum bu konuşmada.
Bak.
Lak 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 geldi bana yani kanka.
Kat amına koyayım. Neyse şimdi ya konuşturacak beni burada kötü kötü.
Terlem.
Evet arkadaşlar.
Şey diyeceğim, biz kime sıkacağız?
Hadi balık tutmaya haydi.
Kimse bize sıkmıyorsa biz kime sıkacağız?
Balık tutmaya mı neden?
Öyle.
Bro. Yani olay geniş özeti şu zaten.
balıktan önce Heh, dur
Kim bize kafa tutarsa tutsun.
Kafasını tuttururuz.
Otu alamayacak. Çünkü bizim elimizdeki ağ kimse de olmayacak savaşı kazansa bile. Adamlar da mantıklı olanı yapıyor. Diyor ki birisi yense bile zaten elinde alamayacak. O yüzden biz sizin yanınızdayız diyor. Yani mantıklı, zeki adam.
<laughs> Aynı şekilde.
Ya oğlum biri bizi yense bile yani biz o ot piyasasını ona sürdürtmeyiz ki.
Kafa tutacak kadar
Nasıl olacak bu iş yani?
Ya bak olayın sadece Tek bir seçeneği var onlar için biliyor musun?
Oğlum.
Ne o da? Bunlar böyle sağ sağlam birleşir. Herkes bizi yeryüzünden siler. Anca öyle. O da zaten kolay bir iş değil.
O da çünkü
hali hazırda bizim Barrio ile ve MC ile olan ticaretimizi etkilediği için zaten onlar da bize dahil olmak durumunda kalıyor.
Anladın mı işte? O yüzden zaten imkansız derim.
Hani diyelim yenildik, toparlansak
aslında
çok güzel kilit noktadayız.
Evet, o yüzden herkes boyun eğmek zorunda şu an bize. İstese de istemese de yani.
Şu an kimyasal ile şehirdeki ekipler arasında duran tek nokta biziz.
Tam olarak şöyle olacak.
Yani ya saygısızlık yapmayacaklar istiyorlarsa Ya da yok olacak yani, bu kadar basit.
mecbur, mecbur.
Ya
Ticaretin merkeziyiz diyebilir miyiz?
Peki bir yan köşe yiyip böyle bir anda başka birine kimyasal vermezler mi acaba hani?
Biraz.
Döner mi acaba öyle bir şey?
Yani Zannetmiyorum.
Yani bu da çok büyük ayıp olur bro.
Evet yani çünkü bu adamlar bize geldi bunları açıklarken işte ottan geçiyor dedi. Otun piyasasını alan kimyasal alır dedi. Biz de kimyasal nasıl istersek öyle değerlendiririz.
Ha, onlar da bir şöyleli böyleli yapmasın sikmeyeyim onları da şimdi yani.
Ben birkaç gündür onu düşünüyorum yani. Biri bize bir tane bir poşet kokain getirir diye korkuyorum yani bir ara herhangi bir ekip.
Konuşmayın da öyle.
Böyle bir anda, anladın mı?
Yani ondan ben de korkuyorum ama zannetmiyorum bu adamlar dediğini yapıyor gibi görünüyor şu anlık.
Bro, yani adamlar
Ama yapacak olsa o da birlikte sürerdi piyasaya zaten kimyasalı da bence, ben öyle düşündüm anlık.
Olabilir. Yani bize adamın herkese yap dediğini tek başaran biziz. O yüzden yani bizi değerlendirmesi lazım.
Aynen öyle.
Başka kimseyi değil.
Ya oğlum bu adamlar da aptal değildir kanka.
Ha, başkasına verir ikinci şans.
Bunları onlar da düşünüyordur yani. Zannetmiyorum birine çat diye kokaini vereceğini.
Tabii. Yani çünkü adamın hiçbir şeyi yok, yeteneği yok, geçmişi yok, herhangi bir şeyi yok. Bize baksana ortalığı dağıtmışız, her şeyi almış senin. Adam geliyor diyor ki tasma takmışsınız adamlara diyor. Bu çok büyük bir şey bence.
Tamam işte yani bu adam bunu diyorsa ben zannetmiyorum gidip de başka birine biz yerine başkasına vereceğini bu imkanı.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
Demek Geralt. Evet haklı.
O zaman şey yapalım.
haklı. Haklı.
Diğer MC ile kimin iletişim var ya? Benim var mıydı amına koyayım?
Ben isterseniz
Björn
Benim var, benim var.
üzerinden ulaşabilirim.
Benim var.
Yani birisi ulaşsın, görüşmek istediğimizi belirtsin.
Arıyorum bir saniye.
Onlara da aynı şeyi belirtelim. Bakalım kimyasaldaki
Dur be, o zaman ben bir arayayım Double D.
düşüncelerine. Double D mi?
Haydi onların yanına da biz gidek ya.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Hadi ya.
Şu şehre yeni bir
Peki
Olabilir.
tane karı geldi Pietra diye, tanıyan var mı?
Ha, ben tanıyorum.
Kimin nesi?
Senin tanıdığın o Pietra işte Jonathan Sanchez'le bir bağlantısı varmış o karının.
Jonathan Sanchez'in
Yine mi amına koyayım?
Ha. Hayır, Evet,
arkadaşının kız kardeşiymiş. Jonathan Sanchez de şu anda Norveç'te birini görmeye gitmiş. Bu kız da Norveçli. Büyük ihtimal bu kızın abisini görmeye gitmiş.
Aynen.
Abisi bu kızı büyük ihtimal Jonathan'ın yanına gönderdi. Yani karı Barrio adamı, haberiniz olsun.
Abisi olduğunu Aynen, dikkat edin o karıya. Çok saf salak,
Neydi adı?
19 yaşında aseksüel.
çok saf salak görünüyor ama şey yani.
Oo, tam
Kaç yaşında?
Tipi nasıl?
19
19 yaşında aseksüel.
Tipi nasıl?
Reyna'ya benziyor saç kesimiyle.
Ya, Şey, kahküllü tek kuyruk saçı, kahverengi, esmer böyle bütün.
Erkek mi kız mı?
Pietra diye bir karı.
Karı karı.
Ha, tamam.
Oğlum karı diyorlar bize.
Aynen.
Dediğim gibi işte Jonathan Sanchez'in bir
kanmayın o karıya.
Ne seksüel meksüel deyince.
şeyi aynen. Aseksüelim diye geziyor ya.
Hiçbirine kaldırmayan.
Seks sevmiyor.
Hiçbirine kaldırmayan.
Seks yapmıyor.
İlişki
Ya bir
Seks sevmeyen insanlara aseksüel.
Teresa, Teresa amına koyayım. Teresa demin hatırlıyor musun lan?
Kendine
Bir insan nasıl aseksüel olamaz?